Hiç kimse de onlardan sormadı.
Demek ki
Ne zaman giriyoruz? İşimiz var. Kızlar bekliyor yani. Benim için.
<laughs>
Öyle bir şey yok. Sinema kızların beklemesini aldırmıyor. Bunu <laughs> sektör.
Aldım. Çok doğru, çok doğru. Ee, sevgili Ceyhun Ylmaz, bu üçüncü kitabını, gelirini,
Evet. Onu da bırakacağız tabii ki.
<laughs> onu da <laughs> ne diyor?
Annem çok kızıyor bana. Bir geliri bana bırak diye <laughs> sürekli izliyordur. Anneciğim bütün hayatım senin, bütün kazandıklarım.
Senin evin çok güzel ya.
Değil mi?
Evin, baban, az önce e, babaannen anlattın değil mi?
Evet, babam çok. Evet.
Kemal Sunal'ı oğlu sanan. Senin bu e, bütün radyo programlarında, gösterilerinde kullandığın aslında o dokunuşlar, evde yaşadıkların değil mi?
Aynen aynen.
Yani örneğin buyurun benim.
Evet, çok tam evde çıkmış bir şeydir o da.
Evet.
Hakikaten babamın bir e, savına göre o babamın lafı. Ben ondan çalmışım ama <laughs> mahkemede görüşeceğiz. <laughs> Sonra babam bildiği her şeyi ben öğrettim havalarında geziyor çünkü.
Çok değerli, çok saygılı.
Ama ben babamdan çok şey öğrendim, o gerçek, ama babamın belki de şu anda üşüme şeyle öğrendim. Mesela ben bir yolda, özellikle otobanda, şehir arası yollarda giderken kamyonculara hiç kızmam. Kamyonculara hiç sinirlenmem. Üstüme kırabilirler, beni görmemiş olabilirler, önümde durabilirler. Hadi git kardeşim falan, yüklü bir kamyon rampayı yavaş çıkar böyle. O hep böyle bakarım yüzlerine ve gülümserim. Gerekirse selam veririm yanlış anlamazlarsa. Çünkü benim babam kamyon şoförü. Ve ben babamın uzun yol kamyon şoförlüğünden dönüşünü pencerede çenem pervazda bekledim.
Güzel.
Ve babamın kamyon şoförlüğünden gelince o kolların nasıl ağrıdığını, o ayaklarına nasıl suyunu koyduğunu ve kaç para için onu yaptığını şimdi çok iyi anlıyorum ve biliyorum. O yüzden hiçbir kamyon şoförüne asla sinirlenmem. Çünkü biliyorum evdeki durumu. Onu ne için yaptığını. otuz ton yükle gidiyorlar Sunay abi. otuz ton yük. Ve bir ipik bir haltı kopsa maazallah bir yıl çalışsa ödeyemez o bir seferdeki yükü. Öyle şeyler taşıyorlar bir de. O yüzden babam bana çok şey öğretti. İnsanları sevmeyi, anlayışlı olmayı çok öğretti. Eğer karşımızdakinin yerine geçip onun düşüncelerini anlayabilirsek zaten hayat çok daha güzel olacak. Ben her kamyon şoförünü anlıyorum. Yani bundan sonra oradan hareketle doktorları da anlayabilirim, marangozları da anlayabilirim, minibüs şoförlerini de anlayabilirim. Anladıkça da sakin oluyorsun zaten.
İşte Ceyhun Yılmaz'ın yüreğinin böylesine güçlü dingilleri var.
Evet. Yani ilave dingil dahil.
Hayatın bütün ağırlığını da, <laughs>
<laughs> Sunay abi, üçüncü kitabın gelirini söyleyelim hemen. Ee, çok güzel insan Sezen Aksu, kız çocuklarının okuması için bir kampanyaya ön ayak oldu.
Nereye?
Milliyet Gazetesi'nin başlattığı Baba Beni Okula Gönder kampanyasını arkasına Emre Altuğ bir maxi single çıkararak hiçbir şekilde para talep etmeyerek D M C Müzik Şirketi'yle beraber o da bıraktı.
Güzel.
Üçüncü alım da benden kabul ederlerse eğer, daha henüz arayan sorun olmadı ama e, <laughs> ben de e, Baba Beni Okula Gönder kampanyasına üçüncü kitabın tüm gelirini armağan ediyorum.
Çok güzel. Oo, etmez olurlar mı? Çok da mutlu olmuşlardır. Olurlar.
İnşallah e, kız çocukları da bu ülkede profesör olurlar diye.
O zaman şiirleri hemen getir. Hemen çıkartalım.
İmzalayacaksın değil mi?
Ocak.
<laughs> Ocak.
<laughs> Ocak.
Ay ay ay.
<laughs> Erken, ilk defa, ilk defa bir kitabını bu kadar erken alacağım ben de. Söz. Söz.
Teşekkür ederim.
Ceyhun Ylmaz, ee, çok renkli, çok güzel, tertemiz bir yüreğin var, yeteneğin var. En çok takdir ettiğim bir yönünde. Hayır, insan tabii ki gece hayatında görülür. Tadıyla, duruşuyla ayrı bir konu ama sen yoksun o gece hayatında.
Evet.
Biliyorum ki içkiyle, sigarayla, gece hayatıyla
Niye yok biliyor musun Sunay abi? Geçen gün seni aradım, hatırlıyor musun? Havaalanındaydın.
Evet.
Söylemesi ayıp, bizim evden güzel bir manzara var. <laughs> Ben o evimde oturmayı seviyorum. O pencereden bakmayı seviyorum ve bence bir e, tabii ki eğlenen arkadaşlarıma, eğlenen kardeşlerime asla hayır demiyorum.
Evet. Şüphesiz.
Ya onlar da tabii ki eğlenecekler.
Şüphesiz.
Benim yaşımdaki herkes eğlensin. Çok da iyi bir şey değil aslında. Ben çünkü hiç bilmiyorum eğlence hayatını ve o barların kapılarını da bilmiyorum mesela. Hep ismi geçen yerlerin. Ama şöyle bir hayat görüşümüz var, farklılığımız. Toplanıyorlar, eğleniyorlar ve havai fişek gösterileri oluyor. Bum bam, bum bam, kırmızı bam falan. Alkışlar, seviniyor, herkes mutlu oluyor havai fişekle. Derdi mi var? Getir havai fişeği, hemen moralini düzelteyim seni. Öyle bir durum var, anladın mı? Bam.